İstanbul kar esaretini yaşadı. Peki İstanbul'u İstanbul'u yöneten İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı bu süreçte nasıl değerlendirdi? Buna dair sıcak bir araştırma haberiyle devam edeceğiz. Bu bölümde araştırmayı yapan Areda Survey Genel Müdürü Yusuf Akın canlı yayında konuğumuz. Yusuf Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Şimdi e, İstanbul'da bu karla ilgili meteoroloji çoktan uyarı yapmıştı. Ancak ne yazık ki yine kar esaretini yaşadı İstanbullu ve haliyle siz de bu sıcağı sıcağına başlıkla ilgili bir araştırma yaptınız. Öncelikle araştırma hangi teknikle yapıldı? O sıcak başlıkla başlayalım.
Şöyle, e, Areda Survey profil bazlı dijital panelini kullanarak e, bir örneklemle, e, iki bin yüz kişilik bir örneklemle çalışarak gerçekleştirdik bu çalışmamızı. E, henüz kar yerdeyken e, çalışmamız gerçekleşti. Ayın yirmi beşinde e, yaptık çalışmamızı. Çünkü sıcağı sıcağınayken kamuoyunun bu konuyla ilgili algısının ne yönde olduğunu değerlendirmek istedik. İstanbul örneklemiyle çalıştık burada. Ee, ve dediğimiz gibi e, kar henüz yollardayken, e, henüz haberleri izliyorlarken ve yolda kalmış olanlar da varken, e, belki de araştırmaya katılımcılarımızın arasında da bu yoldaki trafik çilesini, karla alakalı sınavı geçirmiş olanlar vardır.
Hı hı.
E, bu çalışmayı yaptık ve e, dediğimiz gibi kamuoyu algısının ne yönde olduğunu ölçmeye çalıştık e, konuyla alakalı.
Hı hı. Şimdi e, araştırma yöntemi önemli. Hani ne kadar e, nesnel olduğu meselesini e, öğrenmek adına sordum.
Hı hı.
Şimdi özellikle İstanbul'u yine biz hatta düne kadar haberlerini paylaştık. Hadımköy'de yaşanan problemler. E, dolayısıyla şimdi burada merak edilen birçok konu var. E, vatandaş nasıl değerlendiriyor? Birçok soru sordunuz vatandaşa. Şimdi e, bana göre en önemli sorulardan birisi İstanbullu bu yaşanan süreçte kimi sorumlu olarak görüyor?
Evet, öncelikli olarak e, konuyla alakalı kimi sorumlu tuttuğunu değerlendirecek olursak vatandaşın e, İ B B cevabını veren oranının İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu karla alakalı yaşanan e, sıkıntıda birinci sorumludur diyen oranının yüzde elli altı ile birinci sırada olduğunu veriyor. Yani vatandaş ilk olarak bu cevabı veriyor.
Hı hı.
Sonrasında e, Karayolları Genel Müdürlüğü ile ilgili yüzde otuz dörtlük bir cevap olduğunu görüyoruz. Diğer cevabını verenler beş nokta altı ve ilçe belediyeleri şeklinde cevap verenlerin oranının da yüzde dört nokta üç olduğunu görüyoruz. Burada e, yani tüm partili seçmenin en güçlü verdiği cevabın e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili olduğunu görüyoruz. Özellikle AK Parti ve M H P seçmeninde ve fakat e, yine aynı şekilde C H P ve İYİ Parti seçmeninde de anlamlı bir oranın İ B B ile ilgili bir e, sorumluluk e, işaretinde bulunduğunu görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O seçmen kanadında da Genel olarak baktığımızda <clears throat>
Orada tam sayıları vermenizi rica edebilir miyim? Aslında ben yayın öncesi incelemiştim.
tabii
yirmi dört Haziran seçimlerinde parti aidiyetiyle AK Parti seçmeni, C H P seçmeni, M H P seçmeni ve orada iki başlık var.
doğru. Hı hı.
Özellikle M H P seçmeniyle AK Parti seçmeninin ciddi oranda bu işin sorumlusunun İmamoğlu olduğuna dair bir görüş var.
Hı hı.
Ancak Millet İttifakı olarak addedeceğimiz C H P, H D P ve aynı zamanda İYİ Parti tabanının da biraz daha farklı bir bakış açısına sahip olduğunu görüyoruz.
Doğru, C H P seçmeninde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'dir bu yaşanan hı hı. sıkıntının sorumlusu diyen oranının yüzde on yedi nokta üç olduğunu görüyoruz.
Hı hı, evet.
C H P seçmeni yirmi dört Haziran'da C H P yönünde tercihini kullanmış seçmenin. İYİ Parti'ye oy verenlerin ise her beş İYİ Partili'den birinin, yani yüzde yirmi nokta yedisinin bu cevabı verdiğini görüyoruz. Bu yaşanan sıkıntıyla ilgili İ B B'yi sorumlu tuttuğunu görüyoruz. Seçmenin aslına bakarsak yerel seçimlerde özellikle vekalet verdiği kişiyle ilgili beklentisi onun adına çalışma yapması. Yoksa hani
Yani o aslında yüzde yüz bir memnuniyet olması gerekirken bu aslında anket biraz daha farklı bir sonuç ortaya çıkarıyor.
tabii ve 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 özellikle bu coğrafyada insanlar dar günde yanında olanını olmasını daha çok isterler. Sevdiklerinden, önem verdiklerinden. Ee, şu ana kadar gördüğümüz o ki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bu sınavda e, iyi bir sınav verdiği düşünülemez. Seçmen nezdinde düşündüğümüz takdirde. Çünkü İstanbul'la alakalı yoğun olarak periyodik e, olarak yaptığımız araştırmalarda da bunu görüyoruz. Memnuniyet düzeyinde ve başarı algısında anlamlı bir düşüş var. Çünkü e, beyefendi ben sizi başkan olarak bir yere vekaletimi veriyor ve tayin ediyor isem sizden beklentim de hizmettir. E, zaten güzel günde herkes birlikte olabilir. Hani gülücüklerin atıldığı gün değil de dar günümde benim yanımda olmanızı daha güçlü bekliyorum. Çünkü kriz anlarında bir duruş sergilemek, kriz anlarında iradeyi e, ortaya koymak ve onu yönetmek seçmen nezdinde çok daha olumlu bir etki bırakıyor. Dediğimiz gibi e, yani mesela pandemiye giriliş, giriş esnasında Türkiye genelindeki oy oranlarına baktığımızda pandeminin ilk yaşanmaya başladığı dönemi ele aldığımızda o sıkıntılı dönemde güçlü bir hükümetin e, iyi tecrübeli bir iradenin süreci yönetmesine güvenin e, bu, bu beklentinin artmasıyla birlikte AK Parti oylarında da bir artış görmüştük biz.
Hı hı, evet.
Pandemi dönemi öncesine göre. Dolayısıyla insanlar kriz dönemlerinde iyi kaptanlar görmek istiyorlar baktıklarında önlerine. Hı hı. Bindikleri aracı kullanan kişiye güvenmek istiyorlar. Ama dediğimiz gibi mesela sel olduğunda yok ise, deprem olduğunda yok ise, işte e, yani kar yağdığında yok ise bunlar çok açıklanabilir şeyler değil. Çünkü seçmenin dediğimiz gibi öncelikli beklentisi çevre temizliği, trafikle alakalı meselelerin çözülmesi, altyapıyla alakalı hususların iyileştirilmesi. Bunlar diyor ki senin bir belediye başkanı olarak e, birinci önceliklerin ve e, seçmenin oy verme davranışında Kime neden oy veriyorsunuz diye sorduğumuzda da tecrübesi, deneyimi ve çalışma iradesi, çalışkanlığı ile ilgili bir beklentisinin net şekilde olduğunu da görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla burada e, şu an İBB yönetimiyle ilgili şunu dile getirebiliriz ki e, iyi bir hafıza birikmiyor seçmenin hafızasında. Yani e, hani aynesi iştir kişinin derler ya, işe baktığımızda e, orada sanki eksilerin yoğunluğu artıyor bizim gördüğümüz evet. seçmen nezdinde. E, ve yani son yapılan İstanbul seçimlerine göre de sanki bu hafıza biraz daha dolduğu takdirde e, oy oranlarında da bunun yansımasının beklenmesi e, çok uçuk bir beklenti olmaz.
Hı hı. Şimdi bir taraftan hani az önce kurumlar nezdinde verileri paylaştınız.
Kesinlikle bir karşılığı olacaktır.
Hani hı hı. evet bir tarafta İstanbul Büyükşehir Belediyesi, sonrasında Karayolları ve diğerleri şeklinde geliyor. Tam da bu süreçte bireysel bazı indirdiğimizde e, İmamoğlu'nun başarısı bu karla mücadelede ne seviyede yorumlandı vatandaş tarafından?
Başarısız bulan oranının yüzde elli yedi nokta bir olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
E, seçme oyunu ele aldığımız takdirde e, kendisine oy veren anlamlı bir oranın da seçmen e, kütlesinin de e, başarısız şekilde değerlendirdiğini görüyoruz.
Hı hı.
yüzde elli yedi nokta bir. E, bu süreçte Sayın Ekrem İmamoğlu'nun süreç yönetimini nasıl değerlendiriyorsunuz diye sorduğumuzda başarısız değerlendirdiğini ifade ediyor. Ve burada yine İYİ Parti seçmeninin yüzde yirmi nokta üçü, aynı şekilde C H P seçmeninin de yüzde on sekiz nokta ikisi bu cevabı veriyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani e, Millet İttifakı e, partilerinin
Oy tabanında da aslında bir eleştirel yaklaşım var net olarak, bunu söyleyebiliriz.
doğru, doğru. Ya çünkü e, bu süreçte dediğimiz gibi seçmen beklentisi aslında çok net. Çok basit bir şekilde ifade ediliyor. E, kültürel veya belki de e, daha sosyal işler tabii ki de bir beklentidir ama belediyecilik bağlamında seçmenin öncelikli beklentisinin dediğimiz gibi çevre temizliği, çöp toplama, ilçelerle ilgili tabii bu, e, trafikle alakalı, ulaşımla alakalı meseleler ve altyapıyla ilgili meseleler olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yerel yönetim beklentisinin, hizmet beklentisinin. Tabii bunları yani ihtiyaçlar hiyerarşisi gibi belki bir e, tabloyu gözümüzün önüne getirecek olursak öncelikle bunlar da beni doyur, benim ihtiyaçlarımı karşıla.
Hı hı. Evet.
Sonrasında tabii ki de sosyal ve kültürel etkinliklerle de olan bunlarla alakalı ihtiyaçlarımı da lütfen karşıla diyor. Ama burada sınıfta kaldığınız takdirde ötesi yani çok anlamlı olmayabilir. Seçmen buna da puan vermez. Hatta ki çok net eksi puanı yapıştırır geçer.
Hı hı. Şimdi aslında sürece baktığımızda, şimdi yine anketin ayrıntısıyla devam edeceğiz. Biraz daha hatırlatmak adına. E, aslında biz bu süreçleri e, normalde de pek Doğru yönetemiyoruz galiba. Bir genel eylem planı noktasında adım atılması gerekiyor. Zira İstanbul'a baktığımızda hani belki o gün sadece zincirli araçların çıkılmasına izin verilse böyle bir şey yaşanmayacaktı.
Tabii.
Çünkü bir taraftan kar lastiği olmayan araçlar da trafikte kaldığı için temizleme araçları da giremiyor. Ama bunun öngörüsünü sağlayacak elbette e, yönetim, belediye ve tabii ki hani e, daha üst yönetim.
Tabii.
Çünkü beraber hareket etme durumundalar. Bununla ilgili bir adım atılmadı ve biz bununla ilgili problemi Gaziantep'te de gördük ve dün Adil Karaismailoğlu Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız aynı zamanda kendi sorumluluk alanları içerisinde de problem olduğunu ifade etmişti. Katılmış olduğu yayında. Haliyle e, toptan bir yaklaşım sergilemek gerekiyor ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin araçları yol kenarındayken belli bir süre sonra o araçların trafiğe çıkamadığını da gördük. Çünkü araçların altında zincir olmadığını gördük ve toplu taşımaya yönlenmişken otobüslerin yolda kaldığını gördük. Dolayısıyla İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili problemli bir alan net bir şekilde ortaya çıkıyor.
Tabii beyefendi, çok özür dileyerek pazar akşamı ben de yolda kaldım.
Şimdi e, buyurun.
Ee, ve şu gelen tuz aracı dedi ki tuz yok bende.
Hı hı.
Yani e, ve şeyde hani Maslak girişindeyiz. E, yani çok ana arterlerden de birisi ve henüz başlamıştı.
En, en yoğun trafiklerden olduğu bir nokta.
Hani kullanıp bitirmesi mümkün değil tuzu.
Hı hı. Yani bir hazırlık aşamasında ciddi problem var ve yani aslında daha önce de bu tarz problemleri yaşadığımız için şöyle bir öngörüde bulunulabilirdi.
Dolayısıyla tabii.
Pandemi sürecindeyiz. Bir ay boyunca sokağa çıkma yasağı ilan edildi.
Tabii.
Yani böyle durumlarda, ekstrem durumlarda atılabilecek adımlar var. O gün sadece zincirli araçların e, trafiğe çıkmasına izin verilebilirdi. Bunu yaşamazdık belki de ama bir notu da paylaşalım. Şimdi bu anketi yapıldığı tarihe baktığımızda İmamoğlu'nun en çok eleştirildiği konulardan birisi tam da o böyle aslında bakanlarımız açıklama yaptı. İki bakanımız, İçişleri Bakanımız ve Ulaştırma Altyapı Bakanımız beraber açıklama yaptı. O sırada bu konu gündeme gelmemişti ve mücadele ortaklaşa yürütülüyordu. Ancak İmamoğlu'nun tam da İstanbul'un trafikte sıkıştığı saatlerde bir balıkçıda olduğu haberi geldi ve aslında biraz işin yönü değişmiş oldu. Tepkiler biraz da arttı.
Hı hı.
Şunu da bir öngörünüz var mı sormak isterim. Çünkü anket yapıldığında bu haber daha henüz e, bültenlere düşmemişti.
Doğru.
E, şayet bu anket tam da bu haberden sonra yapılmış olsaydı muhtemelen değerlerde bir değişiklik olacaktı.
Şu kanaatimiz şu, on iki yıldır verilere bakıyoruz.
Nasıl bir öngörüde bulunabilirsiniz?
on iki yıldır Türkiye'nin farklı yerlerinde farklı konularla alakalı seçmene sorular yönetiyoruz. İnsan davranışını e, göz, gözlemliyoruz ve onu anlamlandırmaya çalışıyoruz. Bununla alakalı bir içgörü üretmeye gayret ediyoruz. Burada gördüğümüz şey o ki zaten bir sınavda başarısızlık var. Ee, hani sınava çalışırsınız ve başarısız olursunuz. Burada bir teselli şey kısmı olur. Ya olsun denilebilir. Hani sıkıntı yok. Hani biraz daha kabul edilebilir bir durum olabilir. Ama göz göre göre bilinen, tarihi bilinen bir sınavda eğer siz hakikaten hem de hem çalışmamış, çok önemli olmasına rağmen hem görevinizi yerine getirmemiş ve dolayısıyla da eğer kötü sonuç aldıysanız ve bu çalışmama durumu da görüldüyse tahminen burada çok sağlam fırça yersiniz.
Bu sınavda sen tarihi bildiğin halde neden çalışmadın diye. Benzer şekilde e, yani seçmenin, Anadolu insanının, Anadolu seçmeninin çok güçlü bir feraseti var.
Hı hı.
E, çok güzel kredibilite alanları açıyor. Yapılabilirliği inanın ki o kadar net görüyor ki. Diyor ki tamam bu burada işte bu konu için söylemiyorum. Bu burada yöneticidir ama bu işin olur da bu kadardır diye bir kredi açıyor. Ve ona göre aslında onun üzerinden yorumluyor, puanlıyor meseleyi. Ve yine aynı şekilde e, Anadolu insanının bu açtığı krediyi, ya şunu görmem, şunu unutmamak lazım. Hani görmüyorlardır. Ya herhalde ki biz bunu geçeriz veya bir şey olmaz pişkinliği, nezaketsizliğe kesinlikle tahammül yok. Hani çalışırsınız, o forma terler ama skor şey değildir. Ya tabii ki de yine üzülünür ama belki biraz bunun şeyi vardır, e, idare edebilir durumu vardır. Ama siz maçta terlemediyseniz dahi ve terlemediğiniz halde sadece konuşuyorsanız o zaman adama derler ki ya abi sus da top oyna.
Hı hı. Evet.
Ya bunu çok net şekilde söylüyorum. Dolayısıyla seçmen bunu görüyor ee, ve yani bu hata bilerek yaptırılmıyor ise gerçekten güçlü bir akıl tutulmasını işaret ediyor.
Hı hı. Zaten en büyük eleştiri de o görüntülerin sosyal medyaya düşmesi ve bültenlerde yer alması ki bir süre önce inkar politikası, sonrasında kabul, bir saat denildi, iki saat elli dakika oldu ortaya çıktı.
Yani
Evet, e, İmamoğlu da bir insan, elbette yemek yiyecek ama İstanbullu çile çekerken bu ne kadar doğru?
böyle bir durum,
Siyaseten e, iletişim, e, siyasi iletişim açısından bir facia. Bunu herkes net bir şekilde yorumluyor.
haklısınız, böyle bir durum AK Parti'de olsaydı tahminen şu anda görevden alma süreci başlamıştı. Yani çünkü böyle bir şey asla tahammülü olmadığını biliyoruz Sayın Cumhurbaşkanı'nın. Ee, ki kendisi dahi ben gece üçe kadar bizzat takip ettim meseleyi diye bir beyanı var. Böyle bir durumda yani insanlar can çekişirken, insanlar sıkıntı çekerken ve benim sorumluluk alanımla alakalı bir hususta ben balık yiyeceğim. Ee, ya kanaatimce bunun cezası çok daha fazla farklı olabilirdi. Ee, ya burada dediğimiz gibi ya bu farklı bir noktada olmuş olsaydı tedbirsizlikten dolayı ve ihmalden dolayı, dikkate ciddiye almamaktan dolayı böyle de bir işin şeyi olsa ya afettir, tamam bu başka bir şey. Ama ya bu göz göre göre gelen bir şey ve dolayısıyla burada önlemleri alacaksınız ve siz de ekibin başında duracaksınız. Yapacak bir şey yok. Bu motivasyondur da. Yani herkes için de bir motivasyondur. Ee, veya seçmen, temin ederim, oy veren seçmen Sayın İmamoğlu'na bu zor gününde AKOM'un başında veya ilgili yerlerin başında veya sahada olması için oy verdi diye değerlendiriyorum.
Hı hı.
E, böyle zor bir günde e, işte ilgili bir temsilciyle, bir dış temsilciyle balık yemesi için oy vermemiştir diye temsil ediyor, düşünüyorum. Yani temsildeki vekaletin şeyi bu değildi. Bu sınırı aşmadır.
Hı hı, evet.
E, seçmene biz şu anda sorsak tahminen burada e, oranlar artacaktır diye düşünüyorum.
Oranlar değişecektir.
Yani tabii başarısız bulma oranı süreç yönetiminin yüzde elli yedi nokta birdi.
İmamoğlu aleyhine diyelim.
E, he bir de balık yemiş zaten o esnada. Bunu görse tahminimce e, on iki yıldır dediğim gibi bu verilere bakan birisi olarak e, sadece bu benim yorumumdur. Bir bulgu yok bununla alakalı. Bu oranlar artacaktır diye düşünüyoruz ki burada İYİ Parti ve C H P seçmeninin de beşte bir oranında başarısız bulduğunu belirttiğini görüyoruz.
Hı hı. Şimdi son soruyu da sormak isterim. E, zaman daralırken bir sorulan sorulardan biri de önceki yönetimle karşılaştırma. Şimdi vatandaşa bu da soruldu anketinizde. E, mevcut durumda bir başarısızlık söz konusu. Önceki yönetimle karşılaştırıldığında vatandaşın yorumu, cevabı nasıl?
Önceki yönetimin e, bu ve benzeri kış aylarında hava şartlarına karşı alınan tedbirler ve uygulamalar bakımından şu anki İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetimi ile önceki yönetimi, belediye yönetimini karşılaştırdığınızda sizce kim daha başarılı? Sorunun tamamı böyleydi. Önceki yönetim diyen oranı yüzde elli dört, şimdiki yönetim diyen oranı yüzde otuz beş nokta üç ve değişen bir şey yok diyen oranın da yüzde on nokta yedi olduğunu görüyoruz. Yine burada e, C H P seçmeninin yüzde on altısı, e, İYİ Parti seçmeninin ise yüzde yirmi bir nokta yedisi önceki yönetimin bu konuda, bu hususta, kriz yönetimi e, hususunda daha başarılı olduğunu belirtiyor. Çünkü hakikaten daha öncesinde dediğimiz gibi ya bunlar meteoroloji, bunlarla alakalı verileri paylaşabiliyor. Bunlar öngörülebilir şeyler. Hani e, mesela Allah göstermesin, uzak etsin evlerden ama deprem meselesinde evet tarih o net bir şekilde tahminde bulunulamıyor. Ama radarlarla hava dalgası geliyor, İzlanda üzerinden geliyor, şu tip olacak, şuradan gelecek, şu saatte yağmaya başlayacak. Bunların hepsi bilinen şeyler efendim. Yani e, bir risk yönetimiyle ilgili bütün veriler var elimizde. Kriz yönetimi çok daha pahalıya patlamadı mı şimdi? O risk yönetimi yapılmadığından dolayı, deneyimli kadrolarla gerekli tedbirler alınmadığından dolayı kriz çok daha pahalıya patlamadı mı? Yani şu anda eminim ki kar size ne hatırlatıyor diye Türkiye genelinde bir soru yap, soru sorsak e, tuz, yolda kalma ve İmamoğlu cevapları gelir diye düşünüyorum. Yani çünkü bu imgelendi artık bununla. E, ne zaman kar yağsa tahminen İstanbullu'nun çok uzun süre aklına o yolda kalma meselesi gelecek.
Peki.
Farklı belki bir e, anksiyeteye bile sebep olacağı düşünülebilir. Diğer beş büyük şehirde de genel hatlarıyla sorduğumuzda sadece kış koşullarıyla ilgili değil, kış e, zamanında karla mücadeleyle ilgili alınan tedbirler bağlamında değil, diğer şeyleri de sorduğumuzda mesela yaptığımız yine bir araştırmada yüzde kırk dokuz nokta bir önceki yönetim daha başarılı ve yüzde kırk nokta altı yeni yönetim daha başarılı şeklinde bir cevap vermişti.
Hı hı.
Yine daha öncesinde de e, genel anlamda belediye hizmetleriyle ilgili sormuş olduğumuz soruda burada kar sınavında başarısızlığın biraz daha perçinlenmesiyle veya işte o ortaya çıkan durumla birlikte başarılı bulma oranının daha da düştüğünü görüyoruz. Hı hı. Eskiden de kar yağıyordu. En azından bu yaşanmıyordu. E, tabii hani afet boyutunda olan durumlarla ilgili e, dediğimiz gibi bu kredibilite açılıyor vatandaş tarafından ama vatandaşın görmek istediği şey aynen öyle.
Evet. Evet. Nasıl mücadele etti, ne kadar çaba gösterildiği de değerlendiriyor. Yusuf Bey çok teşekkürler.
Aynen öyle. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, Areda Survey Genel Müdürü Yusuf Akın canlı yayında konuğumuzdu. Ee, İmamoğlu nasıl mücadele etti? İstanbul Büyükşehir Belediyesi nasıl mücadele etti? Buna dair sorular vatandaşı soruldu. Alınan cevapları değerlendirdik. Gündemin, gündemin diğer başlıklarıyla devam edeceğiz.